İki arkadaş gidiyorlar. Sahrada bir bataklığa girmiş arkadaşın biri batmış gidiyor. Nefes aldıkça gidiyor. Arkadaş demiş ki yaklaşma. Koş, yakında karakol var. Karakoldan imdat çağır. Hemen beni kurtarsınlar. Yol yakındayken. Olur, koşmuş arkadaş. Doğru. Tabii karakola yaklaşınca bağırarak geliyor. Yetişin, imdat yetişin. Öyle ya arkadaş gidiyor. Tehlike. Bunu içeri çekiyorlar, bir temiz diyorlar, ne bağırıyorsun lan diye. Kanun var, nizam var, eşeğe eşek. Böyle ahıra girmiş gibi girilir mi? Ha? Girilmez. Bir de iyi diyorlar. O teslim oluyor tabii. Olur diyor. Ne yapmak lazımsa vazgeçiyor kardeşinden, arkadaşından. Öyle bu gidişle vazgeçti. Zabıt tutuyorlar. Kaymakamlığa gönderiyorlar. Kaymakamlık dosya alıyor. Sağa götür, sola götür, dosya kabarıyor. Kaymakamlıktan emir çıkıyor. İşte ilk gittiği karakola emrediler. Lazım gelen teçhizatla adam kurtarırlar. Dosya da dolmuş. Adam geliyor. E, urgan alıyorlar, sırık mırık alıyorlar. Emri üzere kaymakamlığın jandarmalar harekete geçiyor. Geliyorlar ki adamın fesin püskülü kalmış dışında. Gitmiş gitmiş de çoktan fesin püskülü kalıyor, duruyor üstünde. Başka görünen yok. Heh, Allah rahmet eylesin diyorlar. Arkadaş üzülme diyor, bağırıyor oraya. Ölmeyi öldüm. Lan? Kanunuyla, nizamıyla öldüm. Hala dosya bak diyor. Dosya. Biz de öyle etmedik mi? <laughs> O tertemiz toplumları kanunuyla, nizamıyla öldürmüyor mu?